Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nostaljik oyunları oynayacağız. Aslında Geometry Dash olması lazım çünkü 2015'te çıktı diye biliyorum. Evet. Yani Lite ne zaman çıktı ama zaten oynanmıyor bunun orijinali. Ben biraz bir sandık aşağı. Lan sandık nereye gittim ya? 2 saniye kalmıştı. Sandığı alıyordum. Ve ne oldu söyleyeyim mi? O iki reklam dondu ve rahmetli oldu. Bir daha deneyelim bunları. Bir şey var be. Hiçbir gözükmüyor çünkü kadar. Yürü git ya. Purple daha iyi. Bu birinci konu asıl bu. Oh, tamam. Geç. Geç. 92'yi tamamladığım içindir. Dön dön dön. Neden oyun bende kasıyor? Bak bazı yerde kasıyor Allah'ını seviyorsan. Biraz hızlı gidince yavaşlıyor ben. Bak biraz bak buralarda falan hep kasma falan oluyor. Yani bir şey oluyor. Bazen ama. Bazen oluyor. Zıpla beni çıldıracağım son 3. Son 3'te de yapamazsam diğer oyuna geçiyorum. Ya bu sayılmıyor ama. Evet şimdi Badlands mı ne işte oyna. Geçelim oyna. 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 Oyna bulan olsa bir oyun. Beleşe buldum Allah'tan. Ne oluyor lan? Ha? Bu ne lan? Allah ne verdiyse çıkıyor bas. Ne bassana abim Allah'ını seviyorsan. Böyle Allah. İşte kuş olmadan hayat. Ve kesin bu okula gitmeye çalışırken verdiğim mücadele. Oğlum yine shorts çıkaramadım. Ama benim suçum yok oyun. Aa, ulan önüne bak lan.
Ulan oğlum biz neredeyiz? Allah'ın seviyorsan. Rahmetli kuş. Bence kuş var. Allah'ın seviyorsan uçuyor. Oğlum neden her şeyi bizi öldürmeye çalışıyor? Hani neden yani? Allah'ını seveyim taş. Taş senin ben. Uç. Üç. Ekrandan çıkmaması lazım yoksa. Aa. Ne? Oh oh. Oğlum neden herkes bizi öldürmeye çalışıyor? Bu ne lan? Teleskop. Heh, ikinci bölüme geçtik galiba. Ya daha 1000 tane bölüm var ya. Bas. İkinci bölüm. Ben aynısını yapıyorum zaten, parmaklarımla oynamayı biliyorum. Bu ne lan? Lan oha! 100 lahmacun yemiş ya. Oğlum koş koş koş. Küçültüyor bunlar da bizi. Küçült küçültün. Kendim ne kadar küçültüyorlar. Minicik oğlum şu an. Miniciyim ben şu an. <laughs> Görünmüyor. Arkada tavşan adam var. Ne oldu? Bu nasıl bir dünya Allah'ını seveyim. Öküz, öküz, öküz yapacak bu beni. Oh Allah'tan hayvan olduk şimdi de ya. Bas. Hayır yürü git ya. Hayvan gibi şiştik. Uç. Uçamıyor kuş, uçamıyor. Hayvan oldu çünkü kuş. Hayvan uçamıyor, uçamıyor. Uç. Küçülme şeyi nerede? Küçülme. Küçülme şeyi ver bana, küçülme şeyi. Küçülme, küçül beni. Oh be. Allah. Senin minicik olacağım ben, minicik. Nokta kadar. Ne oluyor lan? Kaç. Kaç. Çek beni dostum. İkinci bölüm. Evet geç. Geçelim. Allah.
Bir bölüm daha oynayalım sonra diğer oyunlara geçelim. Lan o ne lan? Bu ne? Aa, klonum var artık benden bir diğer agam gitti. <laughs> Diğer arkadaşım gitti. Elde elveda. Doğru. Bir arkadaş daha var burada. Gel buraya sen. Yine asla. Gel o. Abim <laughs> ne yapıyorsun? Ah, 300 oldu. 300. Basın. Ya oğlum. Hayır. Birimiz gidecek. Rahmetli olacak. Bas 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 basın. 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 Basın, hakkınızı helal edin. Ne güzel adamlar. Diğer agamız da gittiğine göre Allah! Bak gel, adam gibi gel. Adam gibi gel. Adam gibi gel. Adam gibi gel. Adam gibi gelmezsen olacağı bu. Arkadan arkadan geliyor çünkü ya. Gelme ya, gelme. Hadi. Hadi gidiyoruz. Küçülelim bari, büyücek. Bücürek bücürek. Lan aga neden biraz böyle güzel gelmiyoruz? Bir agamız rahmetli. Hadi hadi kuşlar. Bekleyin ya, bekleyin. Agalarım gitti. Kabul etmiyorum, agalarım gitti. Ben agalarımı geri istiyorum. Agalarım. Oğlum tavşan adam var orada. Diğer oyuna. Ve dilenci simülatör. Ya bu şimdi bir 5-6 yıllık oyun ha. Yani o kadar ne diyeyim 10-15 yıl öncelik, o kadar eski değil zaten. Oh, her bastığımda ekrana para veriyor. Allah. Dilenci gücü. 10 TL. Artık galiba her tıkladığımızda 3 para alıyoruz. Ama benim okul harçlığımı geçti. Oğlum bu ne biçim dilencilik ya. Oğlum biz Elon Musk olacağız böyle gidersek.
Oha! Oğlum ne dilencilik oğlum, 1000 TL'yi kaptık, neyine dilencilik bu? Oh mis, 2000 TL kaptık. Oha! 52 mi? 53. Oha! Oğlum. Oğlum basılı tutunca direkt Allah ne verse veriyor zaten. Oğlum ne biçim dilencilik. Elon Musk olduk. Elon Musk 100. Oh my god. What? What? Allah. Ver parayı. Bu ne? Ver. Zaman aynı dilencilik yaparım. Ne modayı ne gibi görüyorsun, istemiyorum, defol. Modacı. Modacı aldık yanımıza. Param yok yeni kıyafet almak için, o da. Ben Elon Musk'ım artık. <laughs> Elon Musk. 2 dakikada Elon Musk olduk. Allah. Zaten biriktiririz, bir şey olmaz. Yeni adam alalım. Ah, hadi sen de geç dayı. Ah! Neden? Gezegen satın alabiliyor muyum? Merkür satın al. Neptün satın al mı? Ne alabiliyorum? Rockstar aldık. O da müzik çalıyor her. Oğlum bu parayla bütün hepsini zaten geçiniyoruz. Hepsine bir şey yok. Ben Elon Musk. This Elon Musk. Tavyan almak. O billere geçersek bilyon bilyon. Bilyon parasına geçersek 2 milyon alırsak artık ham baba hindi. 1 milyon. Rockstar'ı onlu şey mi yapacağız?
500 mü? Al. Biliyorum ben. Bir dakika, dükkanda ne var? Oh my god. Oğlum ben dilenci gücünü unuttum. Okey tatlım işte diyeceğim. Okey, iyi günler dilerim baba. Ben de seninle gelmezsem olmaz mı? Neden? Seni çalışırken görmek istiyorum. Hayır, hayır. Ben çalışacağım, beni rahatsız etme. <laughs> Fena değil. Yok mu? Baba işte yemek hiç fena değil. Allah, teşekkür ederim baba. Tamam. <laughs> Babasını da dilenci çıktı. Tamam. Şimdi tamam ama sessiz dur aşağı. Tamam ama tamam anladım baba. Tamamdır, insanlar geliyor. İzle bakalım babanın yetenek. Yani okey. Kötü. Kalabalık. Oh. Oğlum çocuğun önüne gelen şeye bak, babanın önüne koyulan şeye bak. İnanmıyor musun? Yeteneği <laughs> alıyor baba. İşte. Hikaye böyle. Böyle olduğu için biz dilenciyiz. Babamız bizi bıraktı ve sonra biz de artık dilenci olduk tamam. Yani hikaye böyle başladı. Tamam. Kaç lira var? Bir level. Tamam ko. Futbolcu aldığımda diğer oyuna geçeceğim. Bekle ben. Ya ben dilenci gücünü de attım.
2 level. Hadi be. Hadi. 1 milyon TL. 10 TL lazım. Tamam, diğer oyuna geçelim. Şimdi yaşın sorun. Bu oyunu biliyorsunuz ya. Buna internetiniz oyun yokken şey yaparsınız ya. Hani Play Games mi ne işte. İnternetiniz yok, o yok. Oradaki bir oyunda. Tam bunun aynısıydı. Ama biraz daha değişik versiyonu sadece. Böyle geç geç. Oyunu biliyoruz bir kere. Hani bu oyun zaten biliyorsun. Yarınız biliyor bu videoyu izleyenlerin yarısı. Ya arkaya gitmesi lazım normal. Arkaya gitmiyor. Geri gitmiyor. Geri gitmiyor bu arada. Allah. <laughs> Geç. Tavuğu. Rahmetli tavuk. Al ya, al. Al. 120'ye bara çıktı. Bara bara. Hadi tavuk alalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Aç. Allah senin, bu ne ya? Yürü git ya, istemiyorum ben bunu. Kötü bu. Ya baş. Heh, şununla geç. Yükle. Yükle bunu. Tamam, çok güzeldi. Neden? Neden? Neden?
Yeter ulan. Ve Tetris. Bu direkt nostaljik geç, daha eski bir. Direkt aynısı oyunu. Bunu istiyorum ben. Ya ben bunu çok seviyorum. Dur, başka oyuna nasıl geçiyoruz? Şey. Heh, bu oyun tam benim oyunum bu. Gel. Lan gel lan buraya. Hareket et. Lan. <laughs> Kaç. Abi. Öl. Alt. Aa! Hayır, Allah'ını seviyorsan abi. Tetris. Hiç kimse beni vuramadı bile. Tum tum. Yargı. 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 Evet. Biraz sonra zombi. İlk oyun, birinci oyundan devam edelim. Night'taydık. Night. Tamam. Geçelim. Ne yapacağım? Peki şu an. He, kafalarına tak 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 diye vuracağım. Bir şeyler falan çıkaracağım bunlardan. Patlat lan. Bu koyulmuyor. Bu nasıl? Para kazanıyor. Çok kolay ilerliyor. Çok kolay ki bu.
Tuttum. Hadi be. Bu da zor, kolay olmasını sevmiyorum. Biraz daha zor olsun lütfen. Hadi. Hadi be. Gel. Aa, bunlar mezarı kazıyor. Allah. Allah. Aha, 75'e yeni mantar çıktı.